Cenab-ı Hak bana ne yapabilirdi? Ben bütünüyle aksi davrandım. Bütünüyle bana hidayet ettiği, yol gösterdiği bütün gerçekleri çıplaklığı, olanca çıplaklığıyla önüme serdiği halde görmezden geldim. Dolayısıyla ben hak etmiş bulunuyorum. Cehennemliklerin, e, cehennemliklere zebanilerin size bir uyarıcı gelmedi mi? Elem ye'tikum nezir. Nasıl buralara düştünüz? Hiç kimse sizi sakındırmadı mı, uyarmadı mı? Dediklerinde diyecekler ki hakkat aleyna kelimetul azab. Bizim hakkımızda Rabbimizin azap kelimesi hak olmuştur. Bela kad ca'ana nezirun. Elbette bir uyarıcı geldi ama uyarıcıya rağmen biz bunları yaptık. Dolayısıyla bize acımanıza gerek yok. Biz bunu gerçekten hak etmiş bulunuyoruz. Rabbimizin hakkımızdaki hükmü elbette haktır. O bize uyarıcılar da gönderdi. O bize akledeceğimiz, anlayacağımız, farkına varacağımız bir yaratılışta yarattı. Ama biz o bütün bunlara rağmen aksi istikamette yürüdük. Rabbimizle ve onun bize olan vahyiyle, mesajıyla, değerleriyle hayatımız boyunca savaştık. Biz burayı göz göre göre elde ettik. كَأَنَّمَا يُسَاقُونَ اِلَى الْمَوْتِ وَهُمْ يَنْظُرُونَ. Onların bu gidişatını Cenab-ı Hak sanki ölüme göz göre göre gidiyorlar diye tarif ediyor. Dolayısıyla her ne kadar cehennemin kapısında birbiriyle didişen, birbirlerine suçu yıkmaya çalışan insanlar varsa da bunların yine ortak ifadesi kendi haklarındaki itirafları فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Bırakalım birbirimizle konuşmayı, birbirimize suç atmayı. Siz de biz de suçluyuz. Siz bizim suçlu olduğumuz tarafı, istikamete ayna tutuyorsunuz. Biz de sizinkilere. Belli ki hepimiz bu suçun ortaklarıyız. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Rabbimizin bizim hakkımızdaki suçu, e, sözü, e, hükmü elbette ki gerçektir, haktır. Dolayısıyla yönetilen kesim ile yönetenler arasında gözle görülmeyen, her ne kadar zulüm gibi gözükse de bir iletişim söz konusudur, bir faydalanma söz konusudur. Hangi yönetim olursa olsun, isterse Firavun'un yönetimi olsun, kamuoyunu gözetmek durumundadır. Kamuoyunun genelini, çoğunluğunu memnun edecek adımlar atmak zorundadır. Kamuoyunu tümüyle karşısına alan hiçbir dikta yoktur. Etrafında, çevresindeki insanları ve o insanları beslemeyi, beslediği o kesim ile belli bir taban oluşturmayı ve o oluşturduğu damar ile toplumun diğer kesimlerine baskı kurmayı hemen hemen bütün yönetimler e, ilke olarak e, benimsemiştir. Zorunlu olarak bunu benimsemiş. Dolayısıyla onlar toplumun ne istediğine elbette bakıyorlar. Toplumun isteklerine uygun bir cevap sağlıyorlar. Bu ilişki biçimi cinlerle insanlar arasındaki ilişki biçimini de çağrıştırıyor. Allah cinlere, insanlara e, suçlarını yüzlerine vurunca onlar da dediler ki Rabbena istemta'a ba'duna bi ba'din. Ey Rabbimiz, birbirimizden faydalandık. Burada tek taraflı bir suçlu yok. Bir taraf tamamen suçlu, diğer taraf tamamen onun güdümünde, onun etkisinde ve ak değil. İstemta'a ba'duna bi ba'din. Birbirimizden faydalandık. Cinlerin bazı kabiliyetleri vardı bizim işimize yarayan. Biz onlardan kaptıkça, istifade ettikçe biz de onlara onların istediklerini verdik. Karşılıklı bir parazit e, ilişki vardı aramızda. Dolayısıyla sana karşı küfür yolunda ilerlerken aramızda faydalandık, aramızda belli bir menfaat paylaşımı sağladık. Aynı ilişki biçimi yönetilenlerle yönetenler arasında da gerçekleşmekte. فَحَقَّ عَلَيْنَا قَوْلُ رَبِّنَا. Rabbimizin hakkımızdaki sözü, hükmü elbette hak olmuştur. Hak ne demek? Yani müstahak oldular. Burada herhangi bir zulüm yok. Cenab-ı Hakk'ın onlar hakkındaki hükmü bütünüyle gerçek ve adil bir biçimde tecelli etti. Bunu kendi ifadeleriyle de ikrar ettiler, kendileri de tasdik ettiler. Dolayısıyla cehennemde böyle bir kimse yok. Hakkındaki hükmü zulüm olarak belleyen, zulüm olarak iddia eden bir kimse yok. Bunun hak olduğunu bilen, itiraf eden kimseler var. Ne var ki cehennemdekilerin en çok yakasını bırakmadıkları ve sürekli istedikleri bir şeyi Kur'an-ı Kerim bize şöyle haber veriyor. Dediler ki اَرْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذ۪ي كُنَّا نَعْمَلْ. Artık ateşlere düştükten, haklarındaki hükmü tamamıyla itiraf edip kabullendikten sonra dürüstlüğe sarıldılar. Tek istedikleri ve bekledikleri ikinci bir yaşam, yeniden bir yaşam, yeniden sınav hakkı. Bunun peşini bırakmamışa benziyorlar. اَرْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerde hep Cenab-ı Hakk'a böyle yalvardıklarını, böyle yakardıklarını. Geri döndür, salih işler yapalım. Haddi zatında bu sözün içinde de aynı itiraf saklı. Geri döndür, tekrardan döndür ki güzel işler yapalım. Bu önceki yaşamlarında güzel işler çıkarmadıklarını, istedikleri ve umdukları, e, Cenab-ı Hakk'ın istediği bir biçimde düzgün bir hayat çıkarmadıklarının da bir itirafı. Geri döndür, artık düzgün olalım diye bunun yakasını bırakmıyorlar. Bunu sürekli istiyorlar, bekliyorlar. Öyle ki uzun zaman istemişler. Sonra demişler ki biz böyle yalvarıyoruz Cenab-ı Hakk'a tekrar bizi dünyaya geri döndür diye. Hiç bize bir yanıt verilmiyor. Bir de sessiz kalmayı deneyelim. Belki efendi efendi durursak, bağırmazsak, Sessiz sessiz beklersek belki Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbederiz diye böyle uzun bir zamanda sessiz kaldılar. Girişteki kavgaları bitti, artık beraber hareket etmeyi öğrendiler. Sonra baktılar ki bunda, bununla da Cenab-ı Hakk'ın rahmetini celbedemiyorlar. Bununla da bir neticeye varamayınca dediler ki سَوَاءٌ عَلَيْنَا أَجَزِعْنَا اَمْ صَبَرْنَا مَا لَنَا مِنْ مَحِيص. Bizim için bir şey değişmiyor. Bağırsak çağırsak da, kavga etsek didişsek de, yalvarsak yakarsak da, çığlık atsak da, em sabarna yahut sessiz kalıp sessiz sedasız beklesek de fark etmiyor. مَا لَنَا مِنْ مَحِيص. Bizim için bir çıkış yolu yok belli ki dediler ve niha ebedi bir ümitsizliğe kapıldılar. قَالَ اخْسَئُوا ف۪يهَا وَلَا تُكَلِّمُونَ. Onlara dendi ki artık orada sinin, وَلَا تُكَلِّمُونَ, konuşmayın. Böylece sonsuz bir azabın içerisine düçar oldular. Girişteki tartışmalar dinmiş oldu. Herkes hakkındaki hükmün, ilahi hükmün kesin ve geri dönülmez olduğunu, hak olduğunu iyice fark etti ve belledi. فَأَغْوَيْنَاكُمْ, yine müstekbirlerin sözlerinden فَأَغْوَيْنَاكُمْ, biz sizi saptırdık, taşkınlığa yönelttik, azgınlık verdik size. اِنَّا كُنَّا غَاوِينَ, çünkü biz de zaten azgınlık üzereydik. Azgınlık üzere olan birinin azgınlığa çağırması kadar doğal ne var? Biz sadece sizi çağırdık, azgınlığa sevk ettik. Çünkü biz de zaten azgınlar idik diyorlar. Bu müstekbirlerin, elebaşların sözlerinden. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. İşte onlar o gün azapta ortaktırlar. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Cenab-ı Hak bize haber verdi ki bunların kendi aralarındaki tartışma taraflardan birini temizlemedi, aklamadı. Birlikte ortak bir şekilde azaba düştüler. Müşterikun, beraber azabı paylaştılar. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Azapta ortak olmalarına rağmen, birlikte olmalarına rağmen geçen derste konusunu ettik ki azabında bir katsayısı var. Her ne kadar beraber aynı azabın içine düşseler de çektikleri elem ve ıstırap bakımından, yanmalarının verdiği acı bakımından farklı farklıdırlar. قَالَ لِكُلٍّ ضِعْفٌ وَلَكِنْ لَا تَعْلَمُونَ. Herkesin kendi durumuna göre bir katsayısı var. Ona göre azabı yaşıyor, ona göre azabı çekiyor.
فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Geldik o yolun sonuna. Dünyada yönetenler de, onlara katılıp yönetilenler de, değil mi ki ilahi iradeyi ve ilahi gücü, onları yaratan ve haklı ve onlara sahip olan Cenab-ı Hakk'ın e, haklarını görmezden geldiler. Kendi başına buyruk, kendi kendilerini yaratmışçasına yaşadılar. İster yönetici olsun, ister yöneticilerin peşine düşmüş kalabalık sürünün içerisinde herhangi bir kimse olsun, aynı azabı paylaştılar, aynı yere düştüler. فَاِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Yine bu ifadede şeytanlarıyla aynı azaba düşecek olan kimseler arasındaki ifadelere de benziyor. وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّضْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ. Rahman'ın zikrinden yüz çeviren, Rahman'ın vahyinden yüz çevirene biz bir şeytanı göndeririz, ona musallat ederiz de kanka olurlar, arkadaş olurlar. Orada da bir birliktelik var ve onlar nihayetinde azaba da birlikte düşerler. Cenab-ı Hak onların azaba birlikte düşmesini وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ اِذْ ظَلَمْتُمْ اَنَّكُمْ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ. Siz bugün artık azaba birlikte düşeceksiniz ama azabı birlikte yaşıyor olmanız, birlikte paylaşıyor olmanız size bir fayda getirmiyor. Aynı azabın içine düşmüş olmak azabı hafifletmiyor. Su çok sıcaksa millet kalabalık girersek belki biraz soğuturuz diye düşünle, düşünle, düşünülecek şeye benzemez. O azabı hafifletmez. Birlikte azabı yaşıyor olmaları وَلَنْ يَنْفَعَكُمُ الْيَوْمَ. Dünyada o büyük idareciler, o flaşların yüzlerine patladığı, her gün T V'lerde, medyada boy boy yer eden kimseler de, kimselerle birlikte aynı azabı yaşıyor olmak azabı yükünü hafifletmiyor, acısını hafifletmiyor. Bazıları o namlı sanlı insanları ya onlarla birlikte olduktan sonra cehennemde de olsak olur diyorlar. Herhalde onların yanında, onların gölgesinde, onların şanı ve şöhreti altında azabın etkisiz kalacağını mı düşünüyorlar? Yoksa dünyada onlara yalakalık yapan sürülerin yine orada onların etrafında dolaşacaklarını mı düşünüyorlar? Evet, birlikte azaba düşecekler. Tam da umda umdukları ve istedikleri gibi beraber azaba haşrolunacaklar. Ama azabı birlikte yaşıyor olmak وَلَنْ يَنْفَعَكُمْ size, onlara yani bir fayda vermeyecek. İnna kezalike nef'alu bil mucrimin.
Onların kendi aralarındaki tartışmalar burada bitti. Cenab-ı Hakk'ın onlar hakkındaki hükmü ve onlara nasıl muamele ettiğine dair ilahi sünnet otuz dördüncü ayette kendi ifadesini bulmuş. Cenab-ı Hak diyor ki inna kezalike nef'alu. İşte biz böyle yaparız. İşte biz böyle yapıyoruz. İnna kezalike nef'alu. İşte biz böyle yaparız. Bizzat bana kendisine veya babasına yapılan haksızlığı anlatmıştı da işte ona bir borç para vermiş, iyilik etmiş. Onlar da o borç parayı inkar etmişler. Sonunda hakim mahkemelik olmuşlar. Eski bir zamanda bu. Hakim de bir şey bulamayınca o zamanlar yemin ettiriyorlardı. Yemin et demişler. E borcu veren, parayı veren adam Allah adına yemin etmiş ben verdim diye. Diğerlerine sıra gelince böyle gözlerinin içine bakmış, nasıl yemin edecekler. Onlar da çıkmış paşa paşa yemin etmişler biz böyle para almadık diye. Neticede bunların başına, sır kapısına benzeyecek şimdi. Bunların başına çok olumsuz şeyler gelmiş. Bu zat diyor ki babam bir gün diyor bahçede çalışırken o borç verdiği adam kapının önünden geçiyordu. Ona dedi ki işte diyelim adamın adı Ahmet olsun. Ahmet ağa, işte Allah böyle yapar. O adamın tabi başına sıkıntılar gelmiş. Bu insanların, kulların ilahi hükmü değerlendirmesi, ilahi adaleti değerlendirmesi. Bir de bu adaleti tecelli edenin kendi ağzından ifadesi var burada. otuz dördüncü ayette. İnna kezalike nef'alu bil mücrimin. İşte biz